Arkadaşlar, bugün sizlere tekrardan Nowacs versiyon 1.5 ile Steam kütüphanenizi nasıl zenginleştirirsiniz, nasıl istediğiniz oyunu eklersiniz ve oynarsınız onu göstereceğim. Uygulamamızı açalım ilk önce. Steam'i de açalım. Şimdi bugün ekleyeceğimiz oyun olan Dying Light 2 bende var. Yani ben direkt satın almıştım. Normalde 2'yi de ekleyebilirsiniz. Ben satın aldığım için bugün Dying Light normal 1'i ekleyeceğim. Dying Light 2 var. Dying Light yok, bu Twist. Nerede diğeri? Bunu ekleyelim. Bunu eklemeden önce buradaki oyunlar, oyun güncelle, DLC araçları, başlatıcılar, Online Fix, Discord, YouTube gibi butonların ne işe yaradığını söyleyeyim. Discord, YouTube butonlarından direkt Discord ve YouTube kanalımıza erişebiliyorsunuz. Oyunlar kısmından normal her oyunda uygulamanız gereken oyunun app ID'sini kopyalayıp sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Ve indirmeyi başlat diyorsunuz. Bu ne yapıyor? Steam'i kapatıp açıyor ve oyun kütüphanenize ekliyor ama satın almış olmuyorsunuz. Bunu birazdan yapacağız zaten. Oyun güncelle ne demek? Oyuna Steam üzerinde güncelleme geldiyse siz eski versiyonda kaldığınız için aynı şekilde buraya App ID'ye girip oyunu güncelle diyeceksiniz. Oyunda Steam'de buraya güncelleme gelecek oyun için güncelleyeceksiniz. Başlatıcılar. Burası en önemli yerlerden biri. Ubisoft, Rockstar, EA gibi oyunların oyuna girerken ikinci parti bir hesap bağlantısı istiyor, launcher istiyor tekrardan. Onları fixlediğimiz, atlatabildiğimiz yerler. Oyunu indirdikten sonra ilk önce oyunu buraya App ID'sini giriyorsunuz. İndirmeyi başlat diyorsunuz. Kütüphaneye ekleniyor. Sonra eğer başlatıcıları da olan bir oyunsa buradan indirdikten sonra oyunu seçip başlatıcıyı indireceksiniz. Oyunu klasörünü seçeceksiniz. Bu kadar. DLC olan bir oyunsa yine buraya FID girip DLC'leri ekleyeceksiniz. Online fix'i, yani online bir oyunsa online fix de varsa buraya yine App ID'yi girip indirdikten sonra klasörünü seçip yama yap diyeceksiniz. Online fix'te kurulmuş olacak. Arkadaşlarınızla oynayabileceksiniz. Biz normal bir Dying Light ekleyelim ilk önce. Satın da almadım. Kütüphanemde de yok zaten. İndirmeyi başlat.
DLC'leri de var, onu da ekleyelim. 41 tane var hatta. İlk önce normal ekleyelim. Birazdan DLC'leri ekleyelim. Normal şekilde eklendi şu an. DLC'leri ekleyelim şuradan. Eklendiğini de gösterelim. Yanılmıyorsam Online Fix'i de var. Online Fix grup arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz Dying Light'ı. 2'yi de 1'i de. Bakalım DLC'lere. Evet. Bayağı DLC var. DLC var mıymış? Dediğim gibi eğer online fix'i de varsa, ben var diye biliyorum. Online fix'e yine git, oyunu indirdikten sonra App ID'sini girip oyunun klasörünü seçeceksiniz. Online fix'te kurulacak. Anlatacaklarım bu kadardı. Görüşürüz.